Anlat bakalım, G-Man nerede?
Söylesene kel. Ne vuruyor?
Hı? Söylesene G-Man'i.
Şimdi vur. Kafadan da güzel ses çıkıyor.
Gel bakalım şu kelinden bir öpeyim seni.
Hayır, böyle konuşmaz o. Anlat bakalım, G-Man nerede?
Söylesene kel. Ne vuruyor?
Hı? Söylesene G-Man'i.
Şimdi vur. Kafadan da güzel ses çıkıyor.
Gel bakalım şu kelinden bir öpeyim seni.
Hayır, böyle konuşmaz o. Anlat bakalım, G-Man nerede?
Söylesene kel. Ne vuruyor?
Hı? Söylesene G-Man'i.
Şimdi vur. Kafadan da güzel ses çıkıyor.
Gel bakalım şu kelinden bir öpeyim seni.
Hayır, böyle konuşmaz o. Anlat bakalım, G-Man nerede?
Söylesene kel. Ne vuruyor?
Hı? Söylesene G-Man'i.
Şimdi vur. Kafadan da güzel ses çıkıyor.
Gel bakalım şu kelinden bir öpeyim seni.
Hayır, böyle konuşmaz o. Anlat bakalım, G-Man nerede?
Söylesene kel. Ne vuruyor?
Hı? Söylesene G-Man'i.
Şimdi